Okuluma dokunma! Okuluma dokunma!
Okulumuzu kapatmayın.
Kimi on üç, kimi on iki yaşında. Yaşları belki çok küçük ama sözleri çok büyük.
Otelin yanından geçip de bir zamanlar okuldu diyeceğiz.
Evet.
Öyle olmasını istemiyoruz. Okulumuzun okul olarak kalmasını istiyoruz.
Evet.
Eğitim hakkımızın engellenmemesini istiyoruz.
Ve de buranın bir e, turizm okul altında ticarethaneye dönüştürülmesini de istemiyoruz. Yani biz gitsek bile okul olarak devam etsin. Bunu da istiyoruz yani. Sırf kendimiz için değil. Gelecektekiler için de öyle istiyoruz yani.
Arkamda görmüş olduğunuz bu bina Beyoğlu'nun tarihi binalarından biri. Taksim Ortaokulu. on iki Haziran'da ise son ders zili çalacak ve ortaokul tarihe karışacak. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı bu binayı Turizm Meslek Lisesi uygulama oteli yapacak. Bakanlık böyle diyor ama ne onlar ne de aileleri buna inanmıyor.
Çocuklarım hepsi burada okuyor, bize yakın. Bize başka okul istemiyoruz. E, bu yıkılsa başka nereye gideriz?
Ailelerin çoğu dar gelirli. En yakınlarındaki okul beş kilometre uzakta. Üstelik sınıflar zaten kalabalık. Aileler bu yüzden çok endişeli.
Şimdi giderse soruyorlar, çok sınıf e, kalabalık olabilir.
Sit alanı üzerindeki bina doksan yıllık bir tarihe sahip. Sokaklar demir duvarların ötesinden gelen çocuk sesleriyle yankılanıyor. Çocuklar her gün güle oynaya çıktıkları okul kapısından ellerinde pankartlarla çıktı. Sloganlarla Beyoğlu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü önüne yürüdüler. Okullarını kapatmak isteyen yönetime seslendiler.
Okullar bizimdir, satılamaz.
Her okula gönderemiyoruz çocuklarımızı. Servis ücreti, okulların aidatları yettiremiyoruz. Biz okulumuzu istiyoruz.
Basın açıklamasını Eğitim Sen üç Nolu Şube Başkanı Hüseyin Tosun okudu.
Okul müdürü öğrenci azlığını gerekçe göstererek okulun kapatılması yönünde rapor hazırlamıştır.
Okullarının kapatılıp otel yapılacağını düşünen öğrenciler ve veliler topladıkları imzaları İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne bıraktı.